Herkese merhabalar. Pinterest berelerini yapmaya devam ediyoruz. Bunun için Nako'nun e, Super Gold'u ve Alize'nin e, Superlana Max ipleri elimde mevcuttu. Bunları değerlendireceğim. İstediğiniz kalınlıktaki, yani altı milimlik kalınlıkta öreceğiniz şişle, şurada da yazıyor. Şöyle göstereyim. altı ve yedi numarayla örülebilecek. Biz bunu tabii ki altı numaralık en küçük şişimizle öreceğiz. Küçük bereler olacak bunlar. Toplamda altmış dört artı bir, yani toplamda altmış beş ilmekle başlayacağız. Şöyle ipimi ortalayarak uzunca bir ip çıkardım. Bakın şöyle çapraz bir şekilde tutup çekerek bir düğümlük yapıyorum. Şöyle bir düğüm attım. Şimdi ise toplamda altmış beş ilmek yapacağım. Bunu saymayacağım. altmış dört yapacağım. bir, iki oldu. üç, dört, beş, altı. Bakın şöyle baş parmağımı ikisinin arasından geçirip şöyle bir odaklama yapmam lazım. İkisinin arasından geçirip birinin hemen tam içinden geçirip diğerini de alıyorum. Şişe ilmek alma videolarımı izleyerek de başlayabilirsiniz eğer ilmek almayı bilmiyorsanız. İlk olarak teoriyi öğrenmemiz lazım. altmış dört artı bir ilmeğimi yapıp geliyorum. Toplamda altmış beş ilmeğim oldu. Hemen şöyle bir düğüm atıyoruz. Ve tekrar sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi beş, otuz, otuz iki, otuz dört, kırk, kırk iki, kırk dört, kırk altı, kırk sekiz, elli, elli iki, elli dört, elli altı, elli sekiz, altmış, altmış iki, altmış dört, altmış beş. Toplamda altmış beş ilmek yaptım. Bu çocuk beresi arkadaşlar. sıfır, bir ve dört yaş için uygun bir bere olacak. Her iki tarafı şöyle esnetiyorum.
Hemen aynı şekilde olacak bütün ilmeklerimiz, dönüşleri. Buradaki ilmeğimi alıp buradaki ilmeğimin içinden geçirerek her iki tarafı birleştirdim. Bakın şu şekilde birleştirdim. Şöyle odaklamaya çalışıyorum. Çevireyim ki daha iyi odaklansın. Şöyle gördüğünüz gibi birleştirmemi yaptım. Şimdi bir ters bir düz olarak lastik işlemine başlıyoruz. Şöyle bileğime doluyorum. Önce şuradan bir düz, ipimi öne çekiyorum. Bir ters. Siz ilmekleriniz nasıl elinize rahat geliyorsa o şekilde de atabilirsiniz. Bir düz bir ters olarak lastiğe başlıyoruz. Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters olarak lastik işlemimizi gerçekleştiriyoruz. Toplamda yedi sıra lastik işlemi yapacağız. İlmeğimi öne aldım. Bir düz. Şöyle ipimi iyice şey yapıyorum. Bir ters.
Şiş numaranızı büyüterek daha büyük yaşlara göre de yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela daha önceki videomda sekiz numaralı şiş kullanarak yine aynı ilmek sayılarıyla bir bere örmüş ördüm. Orada bakabilirsiniz. O da Pinterest'te gördüğüm bir bereydi. Onu da oraya bakarak yapmıştım. Bunu da aynı şekilde daha küçük olması için şiş numaramı küçülterek yaptım. Eğer altı milimlik şiş kullanarak yetişkin yapmak isterseniz yetmiş artı bir yani yetmiş bir ilmekle yapabilirsiniz. dört ve dördün katları da olarak da yapabilirsiniz ama bu modelde çok da katları önemli değil. Bir tür bir düz bir ters yaparak bu sırayı bitiriyorum. Sıramın sonuna geldim. Bakın tam sıramın sonundayım. Şimdi düz örgülerime düz, ters örgülerime ters yaparak toplamda yedi sıra yukarı çıkıyorum. Bu şekilde döne döne toplamda yedi sıra. Şu başlangıç yerinize ayraç da koyabilirsiniz. Ben ayraç koymuyorum çünkü sıralarım belli olduğu için ayraç da koyarak ilerleyebilirsiniz. Başlangıç yerinize ayraç koyun ki sıralarınızı karıştırmayın. Toplamda yedi sıra bir düz bir ters örerek bu sıranın tamamen sonuna geleceğim. Şimdi yedi sıra bir ters bir düz örerek burayı da bitiriyorum. Toplamda yedi sıra, bakın iki, dört, altı, yedi. yedi sıra lastik kısmını bitirdim. Şimdi yedi sıra herhangi bir işlem yapmadan sadece düz örgü öreceğiz. Hepsini aynı yönden alarak düz örgü yapıyoruz. Yani siz önden mi arkadan mı şişinizi nasıl alıyorsunuz bilmiyorum ama teorik olarak düz örgü öreceğiz.
Şimdi bu sıranın da sonunu düz olarak bitiriyorum. Sıranın sonuna kadar geldim. Bakın düz örgü bitirdim. Şimdi ikinci düz örgü sıramı yapıyorum. Toplamda yedi sıra düz örgü yapıp geliyorum. Bakın artık düz örgülerde tamamen belli oluyor. Şu şekilde yedi sıra toplam düz örgü yapıp gelelim. yedi sıra örgümü ördüm. yedi sıra örgümü ördüm. Şimdi beyaz ipime geçeceğim. Burada yine e, tarçın rengi, bu koyu rengi ipimi bırakmıyorum. Onunla aralara kalpçik yapacağız çünkü. Hemen başladığım noktanın bir sonrakine beyaz ipimle, şu ipimi birazcık daha uzun bırakayım. İlk ilmeğimi aldım. Şöyle ayarını yapacağım. Şu ilmek fazladan kalsın burada. Şimdi bu şekilde bir sıra düzümle beyaz örüyorum. Düz ilmekleri devam ediyoruz. Herhangi bir işlem yapmadan beyazla en başa geliyorum. En başa geldim. Buradaki ilmeğimi de beyaz örüyorum. Şurada iple ipimi çekiştiriyorum ki çok da bol olmasın diye. Şimdi burada bir tane daha beyaz örüyorum. Burada tar tarçın rengi şu koyu renkli ipimi alıyorum. Şuraya bir tane ördüm. Araya üç tane beyaz, bir, iki, üç beyaz, bir tane koyu renklimle yaptım. bir, iki, üç. Şimdi kalpçikler yapıyoruz. üç tane beyaz ördüm. Bir tane tarçın rengimle şu şekilde bakın. Kırmızı gibi duruyor ama tarçın rengi daha böyle tatlı bir rengi var arkadaşlar. Kameraya tam yansıtamıyorum. Şöyle. Burada bir tane daha gördünüz. Bu şekilde ilmekle devam ediyorum. üç tane beyaz ilmek. Tabii o tarçın rengi çok çekiştirmeden yapıyoruz arkadaşlar ki ilmeklerimiz burada küçülmesin. Şöyle tarçın rengimle bir tane de beyaz. bir, iki, üç beyaz ilmek. Tarçın rengimle bir tane beyaz. bir, iki, üç tane ilmek. Bir tane de kalp daha yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyorum. Sıramın sonuna kadar geldim. Bakın bütün kalplerimin arasında hep üç ilmek var. Herhangi bir eksiklik yok. Şimdi bu sırada sadece yine sırf beyaz ipimizle düz ilmek örüyoruz. Bu sıra yine dümdüz beyaz ipimizle ilmeklerimizi örüyoruz. Bakın modellerimiz daha güzel, net belli oluyor çıktıkça. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi beyaz örüyoruz. Şurada ilmek kaçmış. Bunu da hemen şöyle yukarıya alalım. Hı, bakın şöyle düzelttik. Ne kadar güzel belli oluyor kalplerimiz gördüğünüz gibi. Sıcak tonların beyazla uyumunu çok beğeniyorum.
Bu sırayı da dümdüz bir şekilde örüp geliyorum. Sıramın başına geldim. Bakın tam şuradaydık. Şimdi bu iki kalbin tam ortasına gelecek şekilde kalp ayarlıyoruz. Bu da ikisinin arasına düşecek. Yani ben bir tanesini yaptım. Bakın iki kalbim arasındaki üç tane beyaz ilmeğim vardı. Bak şu, şu iki kalbin arasında üç tane beyaz ilmeğimin bir tanesini hemen bir kalp yaptım. Sonra yine bir, iki, üç ördüm. Zaten denk düşen taraf iki kalbin tam ortası oluyor. Yani şurası oluyor. Gördüğünüz gibi yine oraya denk gelecek şekilde ayarladım. Tekrar üç tane beyaz, iki, üç, bir tane tarçın rengimi yaptım. Kalbimi yaptım. bir, üç tane ör. Bakın hemen bir sonrakine yine tarçınımı yaptım. Bu şekilde iki, üç, bir tane koydum ve yaptım. Bakın bu şekilde modelimiz tamamen oluşuyor. Bundan sonra hep böyle bir sıra beyaz yapacağız. Bir sonraki yine tam şu aynı hizaya denk gelecek. Hemen şunu da birazcık daha yapalım birlikte. Sonra kaç sıra aynı işlemleri. Bu ikinci kalp sırası olacak. Burayı erken aldık. Bunu geri bırakıyorum. Tam şuraya denk gelecek. Bu şekilde ördüm. bir, iki, üç beyaz, bir tane de yaptık. Tekrar bir, iki, üç beyaz, bir tane kalp. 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 Bu şekilde ilerliyoruz. Bu sırayı da bitirelim. Bir sonraki sırayı anlatalım. Başladığım yere geldim. Bakın tam başlangıç noktamın kenarını aldım ve devam ediyorum. Bir sıra daha hiçbir şey örmeden, daha doğrusu hiç diğer rengi karıştırmadan beyaz örüyoruz. Beşinci sıramızı da, yani bir, iki, üç, dört, beş. İkinci sırada yaptık. Dördüncü sırada yaptık. Beşinci sırada hiçbir işlem yapmıyoruz. Beyaz iple olan sırayı söylüyorum. Olduğu gibi beyaz ilmeklerimizi örüyoruz. Hızlı bir şekilde beyaz ilmeklerimi de örüp sonraki sırayı anlatmak istiyorum. Başladığım yere geldim. Bakın burada ise yine ilk yaptığımız yerin şöyle yapıyorum. Tam şu ilk yaptığımız yerin tepesine denk gelecek şekilde bu sefer yeniden kalplerimizi yapıyoruz. İlk yaptığımızın tepesine gelecek şekilde kalbimi koydum. Bir ördüm, iki ördüm, üç ördüm. Yine ilk yaptığımın yerin tepesine gelecek şekilde kalbimi yaptım. Bu şekilde bu sıraları da tamamlıyoruz. Her kalp arasında üç tane beyaz var arkadaşlar. Şaşıracak bir durum olmayacak. Burada da. Bakın bu şekilde. Bu şekilde sıralarımızı ilerleteceğiz. Bir sonraki sırada yine beyaz yapacağız. Daha sonraki sırada yine bunun üstüne denk gelecek şekilde ayarlıyoruz. Bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar devam edelim.